İsmim Raşat, Azerbaycan'dan ben bu yarışmaya katılmaya geldim. Çocuk yaşlarından beri ben müziği çok sevdim. Bu müziğe, bu sanata gelmemde de en büyük rol olan yani İbrahim Tat sesti. Azerbaycan'da sahneler alıyorum. Orada bizde bir grup da var, Sharon Grupu. Ben orada da 3 yıla kadar çalıştım. Çocuk yaşlarımda ən böyük hayalim oydu ki, e, Türkiyədə böyük sənətçilər konsertində mən də özümü bir sınayım. Bu gün inşallah Allahın köməyi ilə qismət olacaq inşallah şarkılarımı söyləyəcəm. Sunday. to <laughs> Yeah. Uç, bok, Ben insan değil mi? Bravo! Bravo! Çok teşekkürler. Tebrikler Yaşar. Çok Teşekkür, sağ ol, teşekkür ederim. Eee, alayım. Şey yani? Oo. Oh. Alo. Şşş, şşş. Ya iki, iki dakika önce İbrahim Tatlıses aradı Miami'den. A açamadım dedim ki yayındayım dedim. Ondan sonra şimdi canlı yayın. E, nerede İbrahim Bey? Biz, biz bu arada kimlerle gelmiş acaba? Kimlerle geldi Raşat? bir Kuzenim ve arkadaşım. ki size. Evet. Bir merhaba deyin bari hoparlörü Peki. açıyorum. Evet açalım. Alo de. Sesini Mikrofonu açalım. Mikrofonu bir tutsak. Evet. Başlangıç. Duyduk mu? Alo, alo, alo. Alo. İbrahim Bey. Güzel. İbrahim Bey sıradaki yarışmacı yani sizi o kadar seviyor ki soyadını bile altın ses. Altın ses yapmış. Tatlı değil mi? Altın ses yapmış. <laughs> Ama sizin şarkınızı olağanüstü söyledi. Buradan bütün Türkiye'den sevgilerimizi gönderiyoruz. Bravo. Ellerinden Allah size acil şefalar versin inşallah. Ben de buradan başlıyorum. Bu adam bir şey Başımın üstüne diyor. E ee, bir daha biraz daha bir şey oku da dinleteyim. Hadi hadi tamam. bu? <laughs> Beyaz Kül. Okuyor okuyor bir dakika dinleyin. Beyaz Kül. Kırmızı. Sons Bayram namazından gelin Çok teşekkürler Bravo Bir şey söylemek istiyorum ee, Azerbaycan ülke olarak müziğe çok önem veren bir ülke ne dedi? İbrahim Bey başarılar diliyor. Öpüyoruz sizi görüşmek üzere. Öpüyoruz Olsun, İbrahim abi. Mustafa'nın da, Gülden'in de, Fuat abinin de selamları var. Hepimiz selamlar abi. yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz. <gülüyor> çok <gülüyor> ee, Devam edeyim. Ülke olarak müziğe çok değer veren bir ülke. Ee, bir arkadaşım, Azerbaycanlı bir arkadaşım Firuz İsmailov dedi ki... ...Azerbaycan'da halkın %70'inin evinde piyano vardır. Kadar Bakın güzel bu çok önemli ne bir kadar detay. Güzel bir şey. Halkın %70'in evinde piyano varsa o ülke müzikte ilerler. Dolayısıyla böyle güzel sesler de çıkar. Böyle güzel evet, müzikler de çıkar. Bunları böyle yorumlayan güzel insanlar da çıkar. Azerbaycan'a buradan sonsuz sevgiler, gönülden sevgiler. Çok çoklu çoklu öpüyoruz herkese. Azerbaycan'dan da sizlere salamlarımı getirdim. Elbette ki yani İbrahim Tatlıses'in karşısında o bizi izleyen, onun karşısında şarkı söylemek çok çetin. Ben ondan özür dilerim. Ama çok seviyorum onu. İnşallah Allah nasip etse en büyük arzularımla, hayallerimden... Bu olsun. Baksana çok acayip şanslısın şey. yani bu kadar Allah ucu Allah ucuna denk gelebilir mi? İbrahim Bey kıskanmıştır herhalde. Yok. yok, yok Bu ne ses de dememiş mi? Dememiştir. Dememiş ya. midir? Dememiş ya. midir? Yok, Başarılar değil. İçinden dedi. demiştir. Yok. Hayır, helal olsun, <laughs> olsun şey. demiştir. Yapmayın gözünü seveyim. Olsun abi dünyanın, ama en sesle ama yani. ya, dünyanın en güzel seslerinden biri yani. Dünyanın en güzel seslerinden biri olan İbrahim Tatlıses böyle bir güzel sese helal olsun çok güzel sesmiş. Dememiş miydi? <laughs> helal olsun, de. olsun. demiş. Helal olsun demiştir. Ama kıskanmamıştır e. yani. Helal olsun Abi Bir de kusura bakmayın hastayım biraz ondan. Bu hastadan. Halim. Allah Allah. Ya normalde Yok. daha mı iyi söylüyorsun? Evet. Çok. Yapma be abi. Yok ondan hiç bak iyi hiç kim söylüyor İbrahim Hayır hayır sen mesela daha mı iyi söylüyorsun normalde? Bugün İnşallah. hastasın. Allah nasip bizi de. bu hasta halinde hasta ettin zaten. <laughs> <Yani. gülüyor> Tebrik <laughs> ediyoruz. Çok hastayım yani ondan. Azerbaycan'a hepimiz sevgiler yolluyoruz. Ben gündüz programı yaptığım zamanlarda gerçekten çok ihtiyacı olan hasta ailelerin çocuklarına Azerbaycanlı ailelerden çok çok büyük yardımlar topladım. Ben de hürmetlerimi, saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum bütün halkına. Allah razı olsun. Gerçekten kardeşiz biz. Müthiş bir performans sergilediniz. Allah vergisi bir ses elbette. Oranı çok merak ediyorum öykü. Kaç oran aldı? Yüzde 90 Doksan. Tebrikler. Başarılı performanslardan Teşekkür güzel. ediyoruz. Kardeş topraklara sevgilerimizi yolluyoruz. Sağ, Geçmiş, olsun. Çok, Geçmiş olsun. Çok sağ olun. alkışlarla sağ. yola devam.